Herkese merhaba sevgili izleyenler, ben Ayhan. Bugün yanımda bir inceleme ürünü var. Benim de kullanmaktan çok keyif aldığım bir inceleme ürünü. O da bu taşınabilir monitör ViewSonic T D on altı elli beş. Gerçekten çok güzel bir monitör. Ben taşınabilir monitörü özellikle kullanmayı çok seviyorum. Ben bir yazılım mühendisiyim. Dışarılarda da iş yapıyorum ve ikinci monitör, hatta bazen üçüncü monitör bile benim için çok önemli olabiliyor. Bu monitör benim için hayat kurtaran bir monitör. Ben iş yaparken özellikle ikinci monitöre, hatta bazen üçüncü monitöre de ihtiyaç duyuyorum. Bunun da taşınabilir olması benim için gerçekten çok önemli. Çünkü sabit bir yerde çalışmıyorum. Farklı farklı ortamlarda çalışıyorum. Gün içerisinde çok fazla firma geziyorum. Bazen dışarıda çalışmam gerekiyor veya tatile gittiğimde de taşınabilir monitör benim için gerçekten hayat kurtarıyor diyebilirim. Bu da ViewSonic'in dokunmatik bir taşınabilir monitörü ve gerçekten görüntü kalitesi de oldukça iyi. Monitör çok hafif bir monitör ve sadece bir Type-C kabloyla bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz. Eğer Type-C'niz yoksa tabii H D M I ile de bağlanabiliyor. Sadece burada küçük bir dezavantajı var. Bir tarafı H D M I takıyoruz bilgisayarımıza çoğunlukla ama monitör tarafına giren kablo mini H D M I bir kablo. Tabii kutunun içerisinden çıkıyor. Yani bir tarafı H D M I, bir tarafı mini H D M I olan kablo kutunun içerisinden çıkıyor. Elimde bir kalemi var. Bu dediğim gibi dokunmatik bir monitör ve dokunmatik olarak ekranı bu kalemle kontrol edebiliyoruz. Kalem de güzel, ağır bir kalem. Metal bir kalem zaten, öyle plastik kalemlerden değil. Benim hoşuma gitti. Yani dokunmatik hissiyatı, parmakla böyle do-, ekrana dokunduğunuz zaman ekran çabuk kirlenebiliyor. Çünkü parlak bir yüzeye sahip. Ama bu kalemle ekranı çok kolay bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Özellikle kurumsal dünyada sunum yaparken vesaire dokunmatik özelliklerden faydalanmak gerçekten güzel olabilir. Bu monitör bu amaçla da kullanılabilir. Dediğim gibi ben sadece ikinci ekran olarak kullanıyorum. Çoğunlukla geliştirme yaptığım için örneğin kodu buradan yazıyorsam hemen çıktıyı yan monitörde görebiliyorum. Mesela bir mobil uygulama geliştirdiğim senaryoda burada yazarken hemen emülatörde o kodun çıktısını görebiliyorum. Eğer dışarıda çalışacaksam vesaire özellikle gerçekten benim için kullanışlı bir monitör. Sadece Type-C ile bağlanıyor olması da çok güzel. Şu an gördüğünüz gibi MacBook'um da şarja takılı değil. Yani MacBook'un üzerinden güç beslemesiyle birlikte aynı anda görüntü aktarımını da yapabiliyor ki bu çok güzel bir özellik. Ayrıca işletim sistemi olarak da neredeyse bütün işletim sistemlerini destekliyor. Yani Windows, Mac, Linux, Raspberry Pi üzerinde çalıştırabiliyorsunuz. Mesela Samsung bir telefonunuz varsa bildiğiniz gibi Samsung'un DeX özelliği var. DeX özelliğiyle birlikte bunu bir telefonu bilgisayara dönüştürmek için de kullanabiliyorsunuz. Güzel özellikler, onları da zaten birazdan deniyor olacağız. Monitör çok hafif bir monitör, dediğim gibi bir kilonun altında bir ağırlığı var. Bu dokunmatik olduğu için, dokunmatik olmayan bir versiyonu da var. O çok daha hafif zaten ve çok güzel bir koruma kılıfıyla birlikte geliyor aslında. Bu şekilde hem çok kaliteli gözüküyor hem de cihazınızı çizilmelere karşı koruyor. Çünkü bunu çantada taşıyoruz ve dolayısıyla ekranın kapalı olması gerekiyor aslında.
Arkasında şöyle bir metal ayağı var. Bu metal ayak istediğimiz gibi eğebilmemizi sağlıyor. Mesela metal ayakla birlikte bu şekilde yatay kullanabiliyoruz. Aynı zamanda bu monitörü dik de kullanabiliyoruz. Yani bu ayağı açtığımız zaman şöyle hafif bir kavisle bu monitörü dik kullanmak da mümkün. Bu da özellikle yazılımcılar için önemli bir özellik diyebilirim. Ama bu yataylık oranını düzeltemiyoruz. Bu küçük bir dezavantaj olmuş. Normal şartlarda işte kablo mesela yukarıda olmasa bunu belki tam ters şekilde de kullanabilirdik. Yani şöyle belki bu şekilde biraz daha güzel bir kullanım sağlayabilirdi bize. Ama yine de bunun ayarlanamıyor olması küçük bir dezavantaj. Belki bunun için bir ayak kullanılabilir ama onun dışında dik olarak kullanılması da gerçekten güzel bir özellik. Onun dışında işte monitörümüz bu kadar. Böyle ince, hafif, şık bir monitör. Parlaklığı vesaire de ayarlanabiliyor zaten üstünden. Üzerinde iki tane hoparlörü var. Ses kalitesi de fena değil. Yani oldukça iyi aslında. İdare ederin biraz üzerinde bir ses kalitesine sahip. Buna mesela bir Chromecast bağlayıp televizyon olarak vesaire falan da kullanabilirsiniz. Yani taşınabilir bir cihaz aslında bu. Bir powerbank aracılığıyla bunu besleyerek bunu bir televizyon, taşınabilir bir televizyon olarak kullanmak da mümkün. Dediğim gibi ben bu taşınabilir monitörleri kullanmayı çok seviyorum. Çünkü taşınabilir bir insanım normalde de zaten. Yani farklı ortamlarda çalışabiliyorum. Şu anda mesela tam karşımda bir tane daha taşınabilir monitörüm var ve bunu kamera kadrajını incelemek için de kullanıyorum. Hemen bu tarafımda ayrı bir monitörüm daha var. Bu stüdyo ortamında taşınabilir olması sebebiyle daha esnek bir kullanım alanı sağlıyor bizim için. Full H D bir çözünürlüğe sahip. Ayrıca on altıya dokuzluk bir en boy oranı var ve altmış hertzlikte bir yenileme hızı var. Zaten normal kullanım şartlarında altmış hertz fazlasıyla yeterli. Yani sonuçta bu bir oyuncu monitörü değil, bir iş monitörü. Yani taşınabilir bir monitör olması sebebiyle. Tabii oyun oynanamaz mı? Oynanabilir. altmış hertzlik birçok oyun zaten fazlasıyla iş gören bir yenileme hızı ama altmış hertzlik bir yenileme hızı mevcut. Üzerindeki girişlere de bakacak olursak burada iki tane Type-C girişi var. Bunlardan bir tanesini güç beslemek için, bir tanesini de görüntü aktarmak için kullanabiliyoruz. Hemen yanında bir mini H D M I girişi var. Onun yanında da bir kulaklık girişi var. Kulaklık da takabiliyoruz bu cihaza. Öbür tarafa baktığımızda hiçbir şey yok. Bu dik kullanım için, yani bu tarafın üzerine de konumlandırabilmek için aslında aşağı tarafa herhangi bir giriş seçeneği yapmamışlar. Aynı zamanda arkasında bir kontrol butonu var ve bu kontrol butonu normal bildiğimiz monitörlerdeki kontrol butonu gibi. Yani bir monitör deneyimini tam olarak bize sağlıyor. Aynı zamanda bu üzerindeki kılıf mıknatıslı bir mekanizmaya sahip olduğu için ayrılabiliyor. Yani bu mıknatısı buradan çıkartıp bu şekilde zemine de koyabiliyoruz. Böylelikle alt kısmının da çizilmesini yine engelleyebiliriz. Ayrıca ekranın üzerinde özel çizilmeye karşı ekstra katman mevcut. Yani sertleştirilmiş bir ekrana sahip. O yüzden de çizilmeye karşı da biraz dayanıklı ama tabii ki kılıfla birlikte kullanmak daha avantajlı olacaktır. Bu arada kutusunun içerisinden iki tarafı da Type-C olan kablo çıkıyor. Bir tarafı Type A, bir tarafı Type-C olan bir kablo çıkıyor. Onun haricinde bir tarafı H D M I, bir tarafı mini H D M I olan bir kablo çıkıyor.
Aynı zamanda da bir adaptörü var ve bu adaptör de iki farklı uca sahip. Yani hem kendi ülkemiz için hem de Amerika kullanımı için adaptör başlıklarına sahip. Adaptörün üzerinde de bir Type-C girişi var. Eğer bu bilgisayarı H D M I ile birlikte kullanacaksanız adaptörle birlikte güç beslemesi yapmanız gerekiyor Type-C üzerinden. Çünkü bildiğiniz gibi H D M I'dan güç aktarımı yapamıyoruz. Ama eğer sadece Type-C ile bir bilgisayara bağlayacaksanız hem gücü hem görüntüyü aktarabiliyor. Kutu içeriği bayağı zengin. Kutunun içerisinden dediğim gibi bir kalem de çıkıyor ve o kalemin yedek ucu da var aslında. Bunu da yine düşünülmüş olması güzel bir özellik. Bir de temizleme bezi çıkıyor ki buna zaten ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü dokunmatik bir ekran olduğu için ve dokunduğumuz için ekranda parmak izi fazlasıyla kalabiliyor. Bunu temizlemek için bir temizleme bezi de çıkıyor ve temizleme bezi de gerçekten kaliteli bir bez. Gördüğünüz gibi kutu içeriği de aslında bayağı zengin yani böyle bir ürün için. Şimdi bize kullanım olarak da nasıl deneyim sağlıyor bir de ona bakalım. Yani dokunmatiği nasıl bir de onu göstereyim size. Windows'ta gerçekten kusursuz çalışıyor diyebilirim dokunmatiği ve dokunmatik gerçekten çok keyifli bir kullanıma sahip. Şöyle kendi videomuzdan telif yemeyelim. Ve kalemi de gerçekten çok güzel. Yani şu hissiyatını ben çok beğendim kalemin. Yani parmak kullanmadan kalemle bile kullanmak gerçekten güzel olabilir. Çok hassas bir kullanım alanı var. Keyifli de bir kullanım sunuyor diyebilirim. Mac tarafında bazı güncelleme problemleri var. Yani dokunmatik tarafta Mac'in kendi dokunmatik bir ürünü olmadığı için orada dokunmatik tarafına Mac çok fazla destek veremiyor. Yani kullanılabiliyor ama birazcık ayar yapmak gerekiyor onun için. Ama Windows tarafında dediğim gibi kusursuz çalışıyor. Bunun dışında şimdi DeX ve diğer kullanımlarına da bir göz atalım dilerseniz. Bu arada şundan da bahsedeyim. Eğer kablonuz yani Type-C'den doğrudan bilgisayarınızdan aktaramıyorsanız görüntüyü, görüntüyü H D M I üzerinden aktarıp bilgisayarınızı da Type-C ve diğer U S B A olan kabloyla bilgisayarınıza bağladığınızda yine dokunmatik özellikleri çalışıyor. Aynı zamanda bu Type-C to Type-A olan kablodan güç beslemesini de yapabiliyor. Yani adaptöre bağlamadan sadece bu iki kabloyla bilgisayarınıza bağlayarak yine hem dokunmatiğini hem de güç beslemesini yapabiliyorsunuz, aktarabiliyorsunuz. Eğer dokunmatiğini kullanmadan sadece görüntü aktarmak için H D M I takarsanız bu sefer yanında gelen adaptörle birlikte de yine prize takmanız gerekiyor. Güç beslemesini bu sefer adaptörüyle prizden yapmanız gerekiyor. Ama dokunmatiği dediğim gibi Type A to Type C kabloyla bilgisayarınıza bağlayarak yapabiliyorsunuz. Dokunmatik de bu şekilde kusursuz çalışıyor. Ama doğrudan Type-C'den bağlarsanız zaten Type-C'den hem görüntü aktarımını hem güç aktarımını hem de dokunmatik aktarımını yapabiliyor. Mesela bu şekilde bir Google T V ürünüm var. Bu Google T V'yi de buna bağlayabilirim ama onun için şöyle bir dönüştürücü kullanmam gerekiyor. Çünkü bunun ucu tam boy H D M I. H D M I'den şu şekilde mini H D M I'ye dönüştürüp bunu buradan takabiliyorum. Ayrıca güç beslemesini de yine bir powerbank üzerinden yapıp taşınabilir bir sinemaya dönüştürebiliyorum bu sistemi. Hemen şöyle bir Type-C'den Chromecast'imi yani Google T V'mi, diğer Type-C ile de monitörümü besliyorum.
Tabi burada dokunmatik gibi bir seçeneğini kullanamıyoruz. O yüzden Google T V'min kumandasıyla buradan istediğim içeriği açabiliyorum. Mesela Disney Plus'tan Marvel serisine devam edebiliriz şu an. Hemen böyle hızlıca taşınabilir bir sinema ortamı da oluşturabiliyorum. Bir powerbank ve bir taşınabilir monitör aracılığıyla. Burada S on Plus telefonum var. Bunu böyle U S B ile bağladığım zaman Samsung'un DeX özelliğinden de faydalanabiliyorum bu monitör aracılığıyla. Tabii şu an güç beslemesini telefon üzerinden yapmaya çalışıyor. O yüzden de ekran parlaklığını biraz kısıyor. Yani telefon çok yüksek bir elektrik sağlayamadığı için onu harici olarak dışarıdan beslediğinizde de parlaklık tekrar yükseliyor ve çok daha güzel bir kullanım sağlıyor. Bu şekilde telefonunuzda bir bilgisayara dönüşmüş oluyor. Mesela şuradan bir Google açalım. Gördüğünüz gibi dokunmatik özellikleri de çalışıyor. Tabii bu bizim test cihazımız olduğu için bir sürü Flutter uygulamasını burada görebiliyorsunuz. Şöyle YouTube'u da açalım. Bu şekilde yine güzel bir kullanım da sağlayabiliyoruz. Güzel bir DeX kullanımıyla cep telefonumuzu bir bilgisayar gibi de kullanabildik. Bu da yine güzel özelliklerinden bir tanesi olmuş. Çok sevdiğim bir ürünün incelemesiyle karşınızdaydım. Dediğim gibi ben bu taşınabilir monitörleri aktif olarak hayatımda kullanıyorum. Kullanışlı olması sebebiyle de gerçekten çok fazla iş gören ürünler aslında bunlar. Normal monitörlere göre fiyatları biraz daha fazla olabilir ama daha kullanışlı ürünler olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Hepimize birer mobilite özelliği kazandırıyor. Dışarıda çalışabilme hayatımızı daha da kolaylaştırıyor. Bizim gibi çok çalışan insanlar için çok tatil ortamı yok. Yani gittiğimiz her yerde her an çalışma ihtiyacı duyabiliyoruz. Bu monitör tam aslında bizim gibiler için gerekli bir monitör. Hem yayıncılar için hem kurumsal çalışanlar için hem de benim gibi yazılımcılar için biçilmiş bir kaftan diyebilirim. Ürünün özellikleriyle ilgili daha detaylı bir bilgi isterseniz videonun açıklama kısmına yine linkini bırakıyor olacağım. Buradan da kontrol edebilirsiniz. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.